İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları için Osman Gazi'de bulunan Uluslararası Murat Hüdavendigar Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri protesto düzenledi. Yöresel kıyafetlerini giyen öğrenciler Tophane Meydanı'ndaki Osman Gazi Türbesi önünde buluştu ve ellerinde "Gazze'nin üzerindeki puşideyi siyahı kaldıracağız" yazısıyla desteklerini gösterdiler.
Filistin meselesi her özgür insanın meselesidir.
Filistin yalnız değil, Cumhurbaşkanımız da yalnız değil. Herkes onun yanında. Biz burada seksen, seksen dokuz ülkeden hiç onu yalnız koymayacağız inşallah. Ve Filistin'in özgürlüğü için her zaman savaşacağız ve hazırız.
Filistin'deki Müslümanlara bu zulüm edilirken bütün dünyadaki Müslümanların canı acıyor.
Hepimiz kardeşiz. İslam alim, alemini hepimiz kardeşiz.
seksen dokuz farklı ülkeden burada öğrencimiz var. Tabii Türkiye'den de öğrencilerimiz var. Gazze üzerindeki siyah örtünün ancak Recep Tayyip Erdoğan tarafından kaldırılacağı ve bu düşünceyle böyle bir etkinlik, böyle bir mesaj vermeyi planlamışlar.